Bebeklerimiz ayda beş yüz gramdan az kilo alıyorsa, emzirdikten sonra sürekli ağlıyor, huysuzlanıyorsa ve emmeye devam etmek için aranıyorsa, günde yediden sekizden az idrar yapıyor, bez kirletiyorsa mama başlanabilir diye düşünüyoruz. Fakat böyle düşünebilmek için de bir doktora başvuruyoruz ya da bir ebe görüşü alıyoruz. Mama başla dediği zaman başlıyoruz. Kilo takibi ve idrar çıkışı takibine bakılıyor. Ondan sonra da mama belirli bir seviye sonra kesiliyor. Yani sürekli mama vermeye devam etmiyoruz. Mama verirken de öncelik anne sütü olmalı, daha sonrasında mama desteği yapmalıyız. Önce mamayla başlarsak bebek bir süre sonra anne sütünü reddedecektir. O yüzden önce anne memesini verecek, emzirecek. İlla yetersizlik varsa bu kez mama desteği yapacak. Bu şekilde mamayı kontrollü olarak başlayıp kontrollü olarak da bırakmamız gerekiyor. İlaç gibi düşünün. Sürekli kullanacağı bir ilaç değil o bebeğin. Yani belirli bir süre sonra mamanın terk edilmesi, bırakılması gerekiyor. Sağlıkla büyütün, hoşça kalın.